Bırak enseye kovalayacaksın da düşüreceksin hayvanı. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bursa'dan, Bursalı Ozan Yılmaz'dan sevgiler, saygılar. Abiler her hafta level yükseliyor. Her hafta heyecan daha farklı oluyor. Her hafta acaba ne çıkacak bu hafta diye ben bile kendi kendime düşünüyorum. Rus dediniz abiler, Rus dediniz, Rus, Rus, Rus. Rus'un en iyisini bulduk abiler. En iyisini, en kalitelisini bulduk. Hepsi anaç damızlıkçının kümesinden abiler. Bir iddiamız yok arkadaşlar. Ekmeğimizin peşindeyiz. Kimseyle bir yarışımız yok.
Elimizden geldiği kadar kaliteyi... Ah gel buraya, kirletme kendini. Geç. Bir iddiamız yok arkadaşlar. En kaliteli kuşları en uyguna sahiplendirmeye çalışıyoruz. İnanın ki bu kadar kaliteli Rus'u bir arada görmeniz imkansız. Görürsünüz. Verirseniz 10-15 görürsünüz. Elimizden gel, kuyruğu görüyor musunuz? Dimdik. Böyle voskilere bakın abiler. Ay maşallah, ay maşallah. Sarılarımıza bakın. Bu akşam Rus kuşu besleyen abilerimin hepsini buraya bekliyorum abiler. Öyle kalite 40 yılda bir gelir. Gerçekten şunların boylarına minnacık abiler. Mendil kadar kuşlar. Hepsi de ana, çoğu da takım. Takımları zaten eşitledik. Uraskisi, Sibiryanı, Voskisi, ne ararsanız var ve hepsi çok kaliteli. Ve inanın ki hepsi çok çok kaliteli. Bu kadar iyi kuşu inanın ki bir arada bulmak çok zor. Bakın pazartesi mezat yapıldı. Bugün perşembe, 2 gün içinde bu kadar kuş toplamak gerçekten çok zor. Hani maliyeti geçtim, inanın ki emek çok var. Buradan da bunu söylemek istedim. Tabi bunlar tek başına olan şeyler değildir. Başta Nihat abim olmak üzere. Nihat Kayabaşlı abimiz, İsmail Yavuz, Faruk kardeşimiz de var tabi. Hep beraber elimizden geldiği kadar en iyisini bulmaya çalışıyoruz. Bunlar bir ekip işi arkadaşlar. Tek başına olacak şeyler değil. Burada ben her şeyi kendime yontmuyorum. Hep beraber elimizden geldiğince size kaliteli kuşu sahiplendirmeye çalışacağız. Bu akşam da 20.30'da herkesi canlı yayınıma bekliyorum. Kaçıran üzülür abiler. La bizim horoz bağırma. Bu akşam 20.30'da YouTube kanalımız Bursalı Ozan Yılmaz arkadaşlar. Bursalı Ozan Yılmaz YouTube kanalımız. Abone olmayan abilerimiz şimdiden abone olabilir. Uraskisi, Omskisi, Sibiryanı her şeyi mevcut. Elimden geldiğince çıkarttım. Videonun devamını izlerseniz çıkacak bütün kuşları görebilirsiniz. Ay maşallah.
Gerçekten kaliteli çok çok yüksek. Videonun devamını izlerseniz çıkacak kuşları da görürsünüz. Bursa biraz yağmurlu. Elimden geldiği kadar çekmeye çalışıyorum. Akşam ne olduğunu görmeniz için. Akşam herkesi canlı yayıma bekliyorum. Şimdiden kendinize iyi bakın diyeyim bari. Evet beyler, bazen canlı yayında hayvanlar balonunu belli etmiyor. Işık altında olduğu için mesela şu an kuşun orijinal hali bu. Bazen orada strese giriyor. Hayvan balonunu yapmıyor. Bu akşam herkesi YouTube yayınına bekliyoruz. Kaşovalar geldi. Bir takım çok güzel kaşova var. Muskalı. Alman demkeç için kavga çıkmış duydum. Tabii ki Alman demkeçlerimiz de var. Çok iyi İstanbul getirdim yine bir takım. Yavru yumurta garanti çiçek. Bu akşam da yine 10 numara 5 yıldız bir canlı yayın sizi bekliyor. Bence kaçırmayın. Kaçırırsanız üzülürsünüz. Geçen hafta fırtınalar esti. Bu hafta da inşallah herkesin mutlu olabileceği bir mezat olur. Voskiciler burada kalsın. Hayvandaki boy, poz, ayağa bir bakın. Şöyle. Diyorum ya, bazı hayvan ışığın altında yapmıyor. Bak burada hayvanın orijinal hali. Yavaş olun. Tamam. Evet. Kilodan uçamadım ben. Şuradaki ayağa bak. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Tacını tepeni yiyeyim senin ben. Abiler, Türkiye'nin kalbi akşam yine Bursa'da atacak. Hünkârı yığdım, hünkârı. Sadece görünen. Buzdağının görünen yüzündesiniz. Abiler, Sarı Ozan'dan 3-5 takım var. Gül kurusundan var. Onları çıkartmadım aşağı kümeste. Yer yok. Bursa'da yağıyor. Abiler Çin çaykası gibi baksanız adı hayvandaki güle. Hepsi damızlıkçıların kümesinden iyi kuşlar abiler. Boğmalar. Görüyorsunuz. Hay maşallah. Akşam en az bir 50 mi 60 tane de hünkârı çıkacak. Sadece buraya bu renk çıkarttım. Gül kurusu paralı full. Çok var aşağıda. 7 veren çok.
Dediğim gibi bir 50 mi 100 tane de bunlardan var. Bu akşam Hünkâriye'de doyacaksınız. Elimden geldiği kadar hani burada size görsel olarak sunuyorum. Çok fazla kuşum var. Hepsini tek tek çıkartma şansım zaten yok. Sarı ozanlardan en az herhalde bir 10 tane de sarı ozan çıkartacağım. Vaktim olduğu sürece bütün kuşları da yer vereceğim abiler. Ay maşallah, şampiyona bak. Ey maşallah oğlum. Kuşlar daha tüylerini düzüyorlar abiler. Daha çok yapacaklar kendilerini. Hünkâriciler de kimseye söz vermesin abi. Akşam herkesi burada bekliyorum. Şampiyonlar akşam sahaya çıkacak. Canlı yayını kaçırmayın. Tansiyonunuz düşer, kalp krizi geçirirsiniz. Olmayanı bulduk abiler. Olmayan. Hangi modelencide var bu? Merak ediyorum. Soruyorum. Tek Yavuz Kaya'da vardır. O da akşam gelip alabilir yani. Kafaya bak. Hay maşallah. Rengi görüyor musunuz arkadaşlar? Altın gillerden bunlar. Böyle bir modern yok. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Bu ne be kardeşim? Buluyoruz be. Buluyoruz be. Kılıcımızı çekiyoruz ama buluyoruz. Bunlar da koloni halinde takılan kıvırcıklar. Yani biri nereye giderse hepsi oraya gidiyor. Akşam 15-20 tane de kıvırcık çıkacak arkadaşlar. Kapaklı mavi fazlalık var. Şöyle malı yakından gösterelim. Akşam kimseye söz vermeyin. Kıvırcık da bol bol var. Oturmuyorlar yukarıya. <laughs> Sevmiyorlar. Bu free takılıyor bunlar. Bir de aşağıda çekiyordu. Tamam oğlum, tamam, sakin. Bak gidiyor geliyor buraya konuyor. Aslan. Doğru. Doğru. O da gidiyor hemen oraya konuyor. Gel. Maşallah eli ayağı da düzgün.
Bunlar da akşam canlı da olacak arkadaşlar. Abiler alt kümeste dolu. Full. Tipler, mipler. Burada da kırmızılar, mırmızılar, kaplanlar dolu. Dolu abi, burası da parlamentler. Yok yok abi, <laughs> alt tarafta komple dolu. Eşhanelerde de kuş çok. Var da var. Allah vermiş. Kurban oldum verdi. Akşam herkesi bekliyorum abi canlıya. Her yer dolu. Oynar oynar dolu.